Allahümme salli alel Mustafa. Bedi'ul cemali ve bahril vefa.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, değerli gençler, Peygamber Efendimiz'e yapılan teklifler kabul edilmeyince, yani ona yapılan teklifler kabul edilmeyince tebliğ ile ilgili bu sefer müşrikler metot değiştirdiler ve baskıyla Peygamber Efendimiz'i tebliğinden vazgeçirebilecekleri metoda dönmeye başladılar. Ve bunun için de Ebu Talip, yani Peygamber Efendimizin amcası Ebu Talib'in himayesi altında olduğu için ona bu yeğenine söyle bu davasından vazgeçsin, yoksa biz yapacağımızı biliyoruz anlamında baskı bölümüne başladılar. Şimdi bir diğer bölüme geçeceğiz inşallah. Bu davetin üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahiret, hesap ve azap konularını sıkı sıkı hatırlatarak insanları Allah'a çağırmaya devam ediyordu. Açıktan ve ödünsüz yürütülen tevhid mücadelesini durdurabilmek için yaptıkları tüm teklif ve teşebbüslerin etkisiz kaldığını gören müşrikler bu kez Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme dolaylı yoldan tesir altına almayı denediler. İçlerinden bir heyeti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Ebu Talib'e gönderdiler. Ve bu heyet dedi ki, kardeşinin oğlu dinimizi, ilahlarımızı kötülüyor. Dedelerimize sapık diyor. Bizi de ahmaklıkla suçluyor. Ya kendisini bu işten vazgeçirirsin ya da himayeni kaldırırsın. Biz onun hakkından geliriz dediler. Ebu Talip yeğeni hakkındaki bu sözlerin sahiplerini güzellikle gönderdikten sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme hiçbir şey demedi. Muhammed Aleyhisselam görevine aldığı ayetleri tebliğe kesintisiz devam etti. Bu kez müşrikler ikinci defa Ebu Talib'e geldiler. Kardeşinin oğlunu bu davadan vazgeçirmezsen hem sana hem de ona karşı geleceğiz. Artık tahammülümüz kalmadı. Yani ilk bu tebliğden sonra, açıkça tebliğden sonra bu sefer tehditler başlıyor. Tehdidin bu sefer ciddiyetini gören Ebu Talip, Peygamberimizin amcası, Peygamberimiz çağırdı yanına, beni de kendini de koru dedi, durumu anlattı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu duruma üzüldü. Şimdiye dek daima Ebu Talip'ten destek görmüştü. Demek bugün Ebu Talip'ten de ayrılma günüydü. Amca, Allah'a yemin ederim ki bu adamlar bir elime güneşi ve bir elime de ayı koysalar ben yine bu davadan vazgeçmem dedi. Ebu Talip bu tereddütsüz ve kesin davranış karşısında duygulanıyor ve onun arkasından şöyle sesleniyordu. Gel kardeşimin oğlu, gel. İstediğini söyle. Yemin ederim ki hiçbir şey karşısında seni onlara teslim etmem. Netice Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için bir zaferdi. Yani bu ilk tebliğden sonra tehdide başlayınca Peygamber Efendimiz bu davadan vazgeçmeyeceğini bu ifadeyle ortaya koymuş oldu. Daha sonra müşrikler ikinci teklife yöneldiler. Tehdit işe yaramayınca reislik, mal ve kadın. Madem ki bu teklifimize kabul etmiyorsun, o zaman sana makam verelim, para verelim, kadınlarımızdan en güzeliyle seni evlendirelim. Bu müşriklerin, kafirlerin ta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den beri ortaya koydukları, davetçilerin engellenebilmesi için ortaya koydukları hilelerden bir üçüdür kıymetli gençler. Bir, makam teklif etmek. Seni filan makama getirelim ama bu davetinden vazgeç. Ya da para verelim sana, zenginlik, mal, mülk, servet verelim. Ne istiyorsun, ne kadar istiyorsun diyerek tebliğden vazgeçirmek olmadı. En son şeytanın son hilesi olan kadınla kişiyi o davetinden, tebliğinden ve mücadelesinden vazgeçirmek. Bu hala günümüzde de geçerlidir. Ve kıymetli gençler, günümüz davetçileri bu üç makam, para ve kadından uzak durmalıdır. Yani bunları teklif ederek ne istiyorlar? Taviz istiyorlar Peygamber Efendimiz'den. Putları kötülemekten bir an olsun vazgeçmesini. Fakat Kur'an Peygamber Efendimiz de ne buyuruyor? Onlar sana indirilen ayetlerden beğenmediklerini bırakarak kendileriyle uyuşmanı isterler. Böyle yapsan seni överler.
Onlar överlerdi ya, Allah ne derdi? O takdirde sana hayatın ve ölümün sıkıntılarını kat kat tattırırdık. Sonra bize karşı bir yardımcı da bulamazdın. Allah-u Teala da böyle buyurdu. Öyle olunca peygamber nasıl bir uzlaşmaya giderdi? Elbette gitmezdi ve gitmedi. Taviz de vermedi. Fakat Allah-u Teala yine bu durumu şöylece pekiştirdi. Onun davasının güdücüleri de öyle böylesi bölücü kısmi anlaşmalara evet diyemezlerdi. Tevhidden taviz veremezlerdi. Tevhidden taviz verilmesini isteyen anne baba da olsa dinlenemezdi. Onlara böylesi konularda itaat edilmezdi. Ve yine sizin dininiz size ayeti gelecekti. Mekkelilerin bu tekliflerine karşı. Ey cahiller, bana Allah'tan başkasına kulluk etmemi mi emrediyorsunuz? Yani Allah'a bırakıp sizin putlarınıza mı tapayım? De ki ey kafirler, ben sizin taptıklarınıza tapmam. Benim taptığıma da siz tapmıyorsunuz. Ben de sizin taptıklarınıza asla tapacak değilim. Benim taptığıma da sizler tapmıyorsunuz. Sizin dininiz size, benim dinim bana. Henüz etkili bir yaptırım gücüne sahip olunmadığı dönemdi. Mücadelenin aksamaması için egemen güçlere karşı davasından vazgeçmeyeceğini söylemek, kendi düşüncelerinin kendine ait olduğunu belirtmek güzel bir taktikti. Sizin dininiz size, benim dinim bana demek saldırmazlık ifadesi gibi gelmekteydi. Oysa karşılıklı tapınma düzeyindeki uzlaşma teklifine bu cevap verildiği zaman bunun manası ben yoluma devam edeceğim, siz de bildiğiniz yola devam edin demekti. Aslında bu ince ve anlamlı bir tehditti de aynı zamanda. De ki gerçek Rabbinizdendir. Dileyen inansın, dileyen inkar etsin. Şüphesiz zalimler için duvarları çepeçevre onları içine alacak bir ateş hazırlamışızdır. Onlar yardım istediklerinde erimiş maden gibi yüzleri kavuran bir su kendilerine sunulur. Bu ne kötü bir içecek ve cehennem ne kötü bir duraktır. Ayetleri ile de Peygamber Efendimizin bu kafirlerin kendilerine yapmış oldukları tekliflere karşı durması istenmiştir ve nazikçe de onlar cehennem azabıyla tehdit edilmiştir.
Bu konumuzdan sonra kıymetli gençler, Peygamber Efendimizin kısaca bir niteliklerinden, yani özelliklerinden bahsedeceğiz. Peygamberimiz insanlık tarihinin en üstün nitelikleri hiç şüphesiz Peygamber Efendimiz'e aittir. O yüzden onun üstün niteliklerini ve erişilmez kemalini ifade etmek mümkün değildir. Onu öveyim diyen sözlerini onunla şereflendirir. Kur'an-ı Kerim Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme daha çok peygamberlik görevini ilgilendiren nitelikleriyle takdim etti. Şemailini, fiziki yapısını tarif etmedi. Onun beşeri nitelikleri kendi mübarek sözleri ve ashabının gözlemleriyle bize intikal etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbrahim aleyhisselama varan temiz bir soy zinciri ile soyu gelmiştir. Hadis-i şerifte Müslim'de geçiyor. Şöyle buyuruyor Peygamberimiz: Allah İbrahim'in çocukları içinden İsmail'i, İsmail'in çocuklarından Beni Kinane'yi, Kinane oğullarından Kureyş kabilesini, Kureyş'ten de Beni Haşim'i, Haşim oğullarından da beni seçti. Fiziki nitelikleri şemaili Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ashabının gözlemlerinden şöylece özetlenebilir. Resulullah sima olarak insanların en güzeliydi. Huy olarak en güzeliydi. Yaratılışı olarak insan tiplerinin en mütenasibiydi. O ne çok uzundu ne çok kısaydı. O ne süt gibi safi beyazdı ne de kar beyazdı. O ne kısa kıvırcık saçlıydı ne de uzun saçlı. O mutedil sarkık saçlıydı. Saçında ve sakalında 20 tek ak saç bulunmadığı halde vefat etti. Yine bir başka sahabe efendimiz şöyle tarif ediyor. Ben hayatımda Nebi'nin elinden daha yumuşak bir el ipeğe ne de bir kadifeye değdim. Yine ben ömrümde Resulullah'ın korkusundan daha hoş bir koku tesadüf etmedim. Resulullah insanların en nazik, en güzel huylusu ve en güleç yüzlüsüydü. Belirtildiğine göre o aynaya baktıkça "Ya Rab, suretimi güzelleştirdiğin gibi siretimi de güzelleştir" diye dua ederdi. Ahlaki nitelikleri Peygamber Efendimizin huy güzelliği yönünden erişilmez bir seviyedeydi. Çünkü onun ahlakı Kur'an'dı. Gerçekten sen büyük bir ahlak üzeresin. Ahlak kişinin düşünce, söz, davranış ve eylem olarak Hakk'a bağlı kalmasıydı. Hak üzere yaşamasıydı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de hayatı haktan ayrılmayan tek hayattı. Onun ahlakı Kur'an'dı buyuruluyor.
Bu yüzden ahlakı en büyük ve örnek ahlaktı. Yine Peygamber Efendimiz sert ve kaba değildi. Bu da Taha suresinde bize bildiriliyor. Eğer kaba ve katı kalpli olsaydın şüphesiz etrafından dağılır giderlerdi. Tatlı dilliydi diyor. Kavli leyyin, yani önceki peygamberlere de emredilmiş bir taktik ve verilmiş peygamberimize kavli leyyin, yumuşak sözlü, yumuşak huylu. Yine peygamberimizin bir diğer özelliği onlara öğüt ver ve onların işlerine, içlerine işleyecek güzel sözle, yumuşak kalpli ve merhametliydi Peygamber Efendimiz. Bu da andolsun ki size sıkıntıya uğramanız kendisine ağır gelen, size düşkün, insanlara şefkatli ve merhametli içinizden bir peygamber gelmiştir ayetiyle bizlere bildirilmektedir. O emindi, kimseye haksızlık ettiği görülmemiştir. Aslında bu niteliği milleti de biliyordu. Yoksa peygamberlerini tanımadıkları, onun doğruluğunu, dürüstlüğünü bilmedikleri için mi onu inkar ediyorlar? Hayır. O üstün bir haya sahibi, alçak gönüllü, ahdine sonuna kadar vefa gösteren, cömert, kendisinden bir şey istendiği zaman asla yok demeyen, herkesle uyum içerisinde yaşayan, çevresindekilere karşı pek duyarlı, hatayı yüze vurmaz, gönül yıkmazdı, sabırlıydı. Daima Allah'a iltica eder, ibadete büyük bir düşkünlük gösterirdi. Rabbin senin gecenin 3'te 2'sinde, yarısında ve 3'te 1'inde kalkıp namaz kıldığını biliyor ayetiyle ibadete düşkünlüğünden ayaklarının şiştiğini gören Hazreti Ömer üzüntülü sorusu üzerine o şöyle cevap vermişti. Şükreden bir kul olmayayım mı? Peygamber bile kulluk görevinde muaf değildi. Allah'ın kanunu buydu. Kulluğun gereği kulluktu. Bunun bir başka yolu yoktu. Kulluk ise mutluluktu. Cesurdu. Hasılı kendi ifadesiyle ahlakın üstünlüklerini tamamlamak için gönderilmişti. Geçmiş ve gelecek kusurları kendisinden bağışlanmış, korunmuştu. Bu gerçek meal olarak Kur'an-ı Kerim'de Fetih suresinde bizlere ifade edilmiştir. Allah böylece senin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlar, sana olan nimetini tamamlar, seni doğru yola eriştirir. Peki peygamber günah işler miydi? Hayır. Peygamberden sadece zelle denilen hatalar belki sadır olurdu. Fakat Allah-u Teala bunları da affederdi.
Hazreti Peygamber'in bu manada beşeriyet gereği olarak hataları olmuştur. Fakat bu hataları Kur'an'da kendisine ihtar edilmiş ve düzeltilmiştir. İlahi sünnet budur. Allah Resullerini hata üzerinde bırakmaz, tasih eder, affeder. Hazreti Peygamber de bu çerçevede ilahi affa ermişti. Kendisi de çok müşfikti, affı severdi. Siz yeryüzündekilere merhamet ediniz ki göktekiler de size merhamet etsin buyurarak ve yine merhamet etmeyen merhamet olunmaz. İnsanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez. Allah ancak kullarına acıyanlara merhamet eder mealindeki sözleri bize onun ne kadar merhameti sevdiğini, acıdığını ve affetmeyi sevdiğini bizlere ifade etmektedir kıymetli gençler. Yine Peygamber Efendimizin önemli özelliklerinden birisi Muhammed ancak bir peygamberdir. Elbette sen gönderilen elçilerdensin. Yani gönderilmiş bir elçi ve peygamberdir. Meryem oğlu İsa da Peygamber Efendimiz'i biliyorsunuz İncil'de müjdelemiştir. Ey İsrailoğulları, ben size Allah'ın elçisiyim. Benden önce gelen Tevrat'ı doğrulayıcı ve benden sonra gelecek Ahmet adında bir peygamberi müjdeleyici olarak gönderildim demiştir. Yani peygamberimizin geleceği daha önceden bildirilmiştir. Ve yine peygamberimizin özelliklerinden ve niteliklerinden o sallallahu aleyhi ve sellem beyineydi. Yani açık delildi. Bu yüzden ehli kitap olanlar onu oğullarının tanıdıkları gibi tanırlardı. Bu da Bakara suresi 146. ayette geçiyor. Yine peygamberimizin diğer bir özelliği o doğru yol üzerindeydi. Sen elbette gönderilmiş elçilerdensin ve dosdoğru bir yol üzerindesin buyuruluyordu ayet-i kerimede. Yine peygamberimizin bir diğer özelliği doğru yola basiretle davet ederdi. Gerçekten sen onları doğru yola çağırıyorsun. Peygamberimizin bir diğer özelliği o hidayet rehberiydi. Çünkü büyük lütfa ermişti. Yine Hatemün Nebiyyindi. Yani o son peygamberdi. Kendisinden sonra artık peygamber gelmeyecekti. Muhammed içinizden herhangi bir adamın babası değil. O Allah'ın elçisi ve peygamberlerin sonuncusudur ifadesiyle bu Hatemün Nebiyyin olduğu bizlere bildirilmektedir. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerçekten Adem aleyhisselam ile başlayan peygamberler zincirinin, silsilesinin, dizisinin son incisiydi. Onunla peygamberlik mühürlendi. Artık bir daha peygamber gelmeyecekti.
Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliği geneldi. Yani belli bir zamana veya belli bir bölgeye ile sınırlı değildi. Bu da şu ayetle bize ifade ediliyor. De ki ey insanlar, ben sizin hepinize göklerin ve yerin sahibi Allah'ın elçisiyim. Yani Araf suresi ve Furkan suresinde bize ifade edilmektedir. O bu vasfıyla bütün peygamberler üzerine şahitti. Ey peygamber, biz seni şahit, müjdeci ve uyarıcı olarak gönderdik. Her ümmete bir şahit, seni de bunlara şahit getirdiğimiz zaman halleri nice olur. Yine peygamberimizin bir diğer özelliği kıymetli gençler, Nebiyyül Kıbleteyn, yani iki kıbleli peygamberdir. Biliyorsunuz peygamberimiz önce Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kılarken daha sonra ayetle bu değiştirilmiş ve Mescid-i Haram'a doğru kıblesi döndürülmüştür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özelliklerinden bahsetmeye devam ediyoruz. Onun bir özelliği de kıymetli gençler <clears throat> Habibullah idi. Yani Allah'ın sevgilisiydi. Yine bir diğer özelliği makamı Mahmud'un sahibiydi. Çünkü Allahü Teala'ya hamd makamında olduğu için. Bu şu ayetle sabittir. Gecenin bir kısmında uyanarak sana mahsus bir nafile olmak üzere namaz kıl. Belki böylece Rabbin seni övülmüş bir makama, yani makamı Mahmud'a ulaştırır diyordu ayet-i kerime. Yine Peygamber Efendimizin bir diğer özelliği daha önceki bölümlerde de geldi kıymetli gençler. Resulü Sekaleyn, yani ins ve cinnin peygamberiydi. Yine bir diğer özelliği, bu da apaçık özelliklerinden birisi Peygamberimizin, biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Enbiya suresi 107. ayet-i kerime ile, yani Peygamber Efendimiz rahmet olarak gönderilmiştir ve rahmet peygamberidir. Yine Peygamberimizin bir diğer özelliği kıymetli gençler, Kur'an-ı Kerim'in Hazreti Peygamber'in bu sıfatından bahsetmekte, yani ümmi olması Peygamber Efendimizin. Ümmi ne demek? Ümmi nebi, yani okuyup yazması olmayan anlamında. Peygamber Efendimizin ümmi. Kur'an-ı Kerim'de ümmi kelimesi ister Arapların isterse Hazreti Peygamber'in sıfatı olsun, bu sadece okuma yazma bilmeyen kimse anlamına gelirdi. Yani ümmi okuma yazma bilmeyen. Peygamber Efendimiz de okuma yazma bilmiyordu kıymetli gençler.
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nurdu, ışıktı, aydınlıktı. Ey peygamber, biz seni şahit, müjdeci, uyarıcı, Allah'ın izniyle ona çağıran, nurlandıran bir ışık olarak gönderdik. Peygamberimizin yine bir diğer özellikleri ayet-i kerimelerle sayılıyor. Şereflidir, namı yücedir ve miraçla şereflendirilmiştir. Yine Peygamber Efendimiz kumandan peygamber, onun bu özelliği Medine döneminde inşallah görülecek. Yine Peygamberimiz ben rahmet peygamberiyim ve ben savaş peygamberiyim buyurmuştur. Kendi hadis-i şerifinde Ahmed bin Hanbel'in müsnedinde onun hem rahmet peygamberi hem de savaş peygamberi olduğuna bir delildir. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o bütün nitelikleriyle müminler için hayat modeliydi, en güzel örnekti. Allah-u Teala gerçekten sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar ve Allah'ı çok ananlar için Resulullah'ta en güzel örnekler vardır buyuruluyor. Mesele işte bu en güzel örneğe benzeyebilmek. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tebaan ümmeti de öteki ümmetlere örnektir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir beşer ve binaenaleyh ölümsüz değil. Her canlı gibi o da ölümü tadacaktı. Ayet öyle buyuruyor. Sen de öleceksin, onlar da ölecekler. Ölümsüzlük sadece Allah'a aittir. Yeryüzünde her şey, her canlı gelip geçicidir. Ancak bütün varlıklardan müstani, bütün nimet ve keremin sahibi olan Rabbinin kendisi bakidir buyurulmuştur. Yaratılmış olmak ölümü gerektirirdi. Peygamberlik bunu değiştiremezdi. Önceki peygamberler de ölmüşlerdir. Şunu bilmek gerek. Hz. Muhammed hiçbir zaman kendisini insanüstü görmemiştir. Böyle tanıtmaya teşebbüs etmemiştir. Onun bu noktadaki büyüklüğü de gerçekten erişilmez nitelikti. Bu bölümümüzde burada sonlandırıyoruz kıymetli gençler.
Allahümme salli alel Mustafa. Bedi'ul cemali ve bahril vefa.